Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'den yepyeni görüntüler ve haberler getirdim arkadaşlar. on üç Ağustos'ta İtalya'da tören yapacak çift, Avrupa'nın en iyi bahçelerinden biri olarak gösterilen Villa Rizzardi'de misafirlerini ağırlayacak. Düğünden üç gün önce ülkeye gidecek ikili hazırlıkları kontrol edecek. Yaklaşık elli kişinin katılacağı eğlenceye davetliler bir gün önceden gidecek. Balayı yapmayacak çift düğünden iki gün sonra İstanbul'a dönerek yeni sezon çalışmalarına başlayacak. Gürel ile Çayoğlu on beş gün önce Almanya'nın Karlsruhe'de kentinde nikah masasına oturmuştu ve şimdi ise düğün törenlerine hazırlanıyorlar. Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'in düğün töreninden sizler için yepyeni fotoğraflar ve haberler getirmeye devam edeceğim. Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'in nikah masasına oturduğu fotoğrafları sizler için paylaştım. Ve şimdi ise düğününden sizler için en güzel kareleri getirmeye devam edeceğim. Düğüne hazırlaşan e, Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'in yepyeni fotoğraflarını ve haberlerini sizler için iletmeye devam edeceğim. Eğer sizler de bu ikiliden muhteşem haberler duymak istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki her şeyden haberiniz olsun.